Efendim, Söz Milletin programı başlıyor. Bu bölümde vatandaşlarımıza seçim konuşulacak zaman mı yoksa seçim zamanında yapılmalı mı diye soracağız. Bakalım vatandaşlarımız konuya nasıl yaklaşıyor, olayı nasıl değerlendiriyor? Malumunuz biliyorsunuz Kahramanmaraş merkezli yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğünde iki büyük depremle asrın felaketini yaşamıştı Türkiye. Acılar halen taze ve yaraların sarılma işlemleri de devam ediyor. Peki seçim için vatandaşımız ne söylüyor? Söz Milletin programı başlıyor.
Bence konuşulacak zaman değil.
Seçim değil mi?
Evet, seçim konuşulacak zaman değil. Yani şu şartlarda, şu ortamda seçim bence saçma olur. Ee, önce şu enkazı, şu başımıza gelen felaketten kurtulmak gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum yani.
Ondan sonra konuşuruz diyorsun.
Ondan sonra ben böyle düşünüyorum. Hani
Anayasal olarak sadece savaş şartlarında seçim tarihi değiştirilebilir ibaresi var ama yani bu durumun aslında savaştan da bir farkı yok gerçi de.
tabii savaş şartlarında seçim tarihi değişir. Hı? Yok tabii. Bir farkı yok. Yani bir felaket bu. Basit bir şey değil. Yani her şey ortada. on üç milyon insan etkilenmiş. Dolayısıyla seçim konuşmak bence saçma olur. Bence yani.
Seçim konuşulacak zaman mı yoksa seçim yapılmalı mı?
Vallahi onu biz bilemeyiz. Cum Sayın Cumhurbaşkanımız bilir. Onlar daha iyi bilir.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi şu anda ciğerlerimiz yanıyor. Üzgünüz ama konuşmaya gerek yok.
O yüzden konuşmaya gerek yok mu diyorsunuz?
Evet, aynı şekilde tam tahmin edemiyoruz. Yani neyin ne olduğunu da bilemiyoruz. Yani zaman gösterecek diyorum. Zaman gösterecek diyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz, siz nasıl?
Aynı soru size de geçe- geçerli. Seçim konuşulacak zaman mı yoksa seçim yapılsın mı?
Yani şu anda hani Türkiye'miz belli, hani çok üzgün bir durumdayız. O yüzden şu anlık hani bir şey söylemeye gerek yok yani. Zaman gösterecek her şeyi. Aynen.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Seçim konuşulacak zaman mı yoksa seçim yapılsın mı? Soru açık.
Bence yapılmalı. Anayasaya aykırı bir durum oluşmamalı. Çiğnenmemeli.
Savaş şartlarında sadece seçimin ertelenebileceği, onu da meclis kararıyla yine olabileceği yönünde bir anayasal e, kanun var. Onun haricinde e, merak ediyoruz vatandaşlarımız ne düşünüyor.
Bence yapılmalı. Bu belirsizlik bitmeli ve insanlar e, nasıl bir yol alacağını, nasıl ilerleyeceğini görmeli. E, deprem büyük bir felaket ülkemiz için.
Tabii.
Çok ağır kayıplarımız var. E, bunun için hükümet için de bence seçim olmalı. Onlar da ne yapacağını bilmeli.
Kalacaklar mı, gidecekler mi onlar da görmeli.
Evet.
Bunu da hep birlikte yaşayıp göreceğiz.
Hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Çok doğru. Teşekkür ederim.
Şu anda seçim öngörülür mü? Bence görülmez. Yani büyük bir felaketin içindeyiz. Toplam on il depremden dolayı hasar gördü. on dört milyon insan Türkiye'nin geneline yayıldı. Bizler de depremzedeyiz şu anda, geldik. Allah razı olsun, insanlar bizlere evlerini açtı.
Eyvallah.
Ama şu anda bence seçim zamanı değil.
O şekilde düşünüyorsunuz. Evet. Seçim konuşulacak zaman mı yoksa seçim yapılmalı mı?
Seçim konuşacak zaman değil abi şu an. Bence değil. Ortalığın durum belli. Siz de biliyorsunuz.
Ya hayır, sadece soruyorum ben. Şöyle ya bu yargı, ben bir yargı bildirmiyorum. Sadece vatandaşlarımızın görüşlerini merak ediyorum. Kimisi olsun diyor, kimisi işte depremden kaynaklı olmasın diyor.
Bence daha zamanı değil şu an deprem abi. Bence erte bir iki sene daha böyle olması gerekiyor, düzelmesi gerekiyor.
Üzerine kadar
Evet, seçim olmaması gerekiyor.
seçim konuşulacak zaman mı yoksa
Şu anda konuşulacak zaman tabii ki değil.
seçim yapılsın mı?
Ya bir yapılsın, erkene alındıysa aynı tarihte on dört Mayıs mı diye.
Değişiklik olmasın mı?
Olmasın, gerek de yok bence.
Ama kısa kısa süre içerisinde diyorsunuz, yani şöyle bir iki ay depremden dolayı da bir şey,
Ya tabii ki acı, acılar o, o, Haziran'da yapsa daha iyi olur bence.
abi en azından diyorsunuz normal
Tabii. Tabii tabii hayata geçiş olur, daha iyi olur insanlar için.
Mayıs olarak o diyorlardı şu anda.
on dört Mayıs diyorlardı herhalde. Evet, onu Haziran'a belki çekebilirler. Öyle bir şeyler var yani. Ha, sonrasına da çok uzun olur.
Neden sizce seçim e, olmalı? Yani zaten olacak da e, şey açısından söylüyorum ben.
Ya
Yani kimisi olsun diyor, kimisi e, olmasın diyor.
vallahi abi
Sizin için neden olmalı seçim?
ya ortam kötü işte, görüyorsunuz piyasalar, alım gücü alamıyorsun bir aldığını bir daha. Marketler uçuyor, yanıyor. O şekilde yani.
Bir önümüzü görme açısından daha hızlı bir süreç mi yaşarız diyorsunuz?
Tabii ki önümüzü görme açısından daha hızlı bir süreç yaşarız.
Seçim konuşulacak zaman mı yoksa seçim yapılsın mı?
Seçim şu an konuşacak bir zaman değil yani. Şu an normalde
Haziran'dı.
Haziran, Haziran'da biraz uzaması lazım yani bu şekilde deprem
Mayıs'a da çekildi hatta.
Mayıs olabilir. Ama ha öne çekildiyse olmaz.
Mayıs öne çekildi.
Biraz beklemesi lazım.
Şu olaylardan dolayı diyorsun.
Tabii tabii şu anda ülke onu kaldıracak bir durumda değil ki. Öncelikle oradaki insanların e, şeyle ihtiyaçlarını gidermek lazım.
Bölgedeki vatandaşlarımız.
Tabii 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 önce önce vatan yani. Yani şimdi seçim meçim durması lazım. Siyasilerin hep biri olması lazım. O ayrı ayrı olmamaları lazım. Ama bakıyoruz her kafadan bir ses çıkıyor. Tabii ki illaki hatalar var, sorulacaklar var ama şu an yeri değil. Öncelikle vatandaşımız, yani bu ülkeyi kurtarmak yani. Onların rahat erdikten sonra seçim de yapılır, her şey olur. Ama şu anda kalkıp da siyasilerin yaptıkları kavga olmaz yani.
Önce halkı düşünmek lazım. Ondan sonra.
Merhaba abi, nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Seç, so, so, çok açık. Diyoruz ki seçim konuşulacak zaman mı yoksa seçim yapılmalı mı?
He. He. Seçim yap olacak abi. Yani bu durduramayız ki bunu. Yani bir zaman vermiş yani. Olsun yani. Ben istiyorum yani, olmasını istiyorum yani. He, şimdi olmasını istiyorum yani.
Tabii her görüş e, kendine göre. Ben sadece merak ettiklerimi soruyorum.
He yok, olsun yani, olsun.
Olsun ya da olmasın diye de bir şeyim yok, görüşüm yok.
Üç ay, üç ay. Yok yok, üç ay sonra zaten olacak, olacak bu.
Normalde Allah yani e, den biz mani olmasaydı Mayıs on dördünde oy kullanacaktık.
He, Cenab-ı Allah. Şimdi yok mu?
Yok, yine yok, öyle bir şey yok. Şu an her, şu an öyle bir öyle bir e, yaklaşım tarzı da bazı siyasilerden görüşler çıkıyor ama seçimi iptal edilsin yönünde bir şey şu anda hala yok.
Yok yok yok, çıkmış yok. Yok. Ya bırak ya, onlar siyasi değil abi ya. O, onlar yok, onlar öyle bir şey.
Biz vatandaşa soruyoruz.
Yani benim yani diyorsa oyumu versem bir tane adam var. O da Erdoğan'da başka bulamam.
O açıdan ben sormuyorum.
He he. He he.
Sadece merak ettiklerimiz, yani halkımız ne düşünüyor?
He yok.
Çünkü e, deprem var bir taraftan, onun yaraları sarılmaya devam ediliyor.
Valla düşünüyor bu. Deprem var. Sarılıyor. Bu adam saracak abi. Bu adam saracak. Başımızdaki adam bu bu yarayı saracak. Allah'a çok şükür yani keşke keşke gelmeseydi. Yani gördün yani diğer depremleri görüyorsun. Yani söylememe gerek yok siz.
Evet, keşke olmasaydı ama artık oldu.
Oldu. Cenab-ı Allah'ın emri yani Cenab-ı Allah yani takdir ilahidir bu. Oldu ama bu adam yara saracak. Heh, bu adam saracak yani. Ben şimdi başımızdaki adam saracak.
Takdir ilahi her zaman, ona inanıyoruz ama emniyet kemerimizi takalım.
Tabii tabii. Allah çok şükür. Emniyet kemeri takalım.
Emniyet kemerini takalım.
Bak TOKİ, TOKİ evleri yıkıldı mı?
Yok.
He. Demek ki sağlam var.
Demek ki emniyet kemerini takmışlar.
Onlar takmışlar. Emri takmasan kafayı cama vurursun.
Aynen öyle.
Hayır, sağ ol.
Seçim yapılmalı tabii ki. Ee, yapılmalı. Ee, zamanında yapılmalı seçimler. Çünkü e, şu an bir yönetim boşluğu olduğunu düşünüyorum ben. Bir an önce seçim yapılıp yöneticinin, yönetimin kimin olmasına halkın karar vermesi gerekiyor. Hı hı.
Hayırlısı olsun. Zor bir dönemden geçiyoruz.
Evet.
Ülkemiz, milletimiz açısından çok ağır bir dönem, ağır bir süreç yaşıyoruz. Allah bir daha yaşatmasın.
Amin.
E, temennimiz tabii ki o yönde. E, seçim de yani biliyorsunuz savaş şartları kapsamında meclis kararıyla ertelenebiliyor.
Hı hı. Ertelenebiliyor sadece.
Anayasal olarak da böyle bir, sadece böyle bir boşluk da denmez buna da böyle bir e, durum var.
Evet. Evet.
Öyle de bir durumda değiliz.
Hı hı. Evet. Yani zamanında yapılmalı aynen.
Artık zamanında diyorsunuz.
Aynen.
Belki Haziran'a geri, yani normal tarihine
Yani on sekiz Haziran normal tarihinde yapılması makul bence. Hı hı.
makul diyorsunuz. Peki, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Rica ederim. Sağ olun.
Seçim konuşulacak zaman mı yoksa seçim zamanında yapılmalı mı?
Zamanında yapılmalı. Her şey zamanında olmalı.
Zamansız hiçbir şey hakkımıza hayırlı olmaz.
Bazı vatandaşlarımız ya da bazı siyasi isimler depremden kaynaklı bir ertelenme gibi olmaz diyorsunuz.
Onlar saçmalıyorlar. Saçmalıyorlar. Resmen saçmalıyor. Mesela Bülent Arınç saçmalıyor. Ortaya bir, bir haltı atıyor. Ondan sonra ayakla pirinci taşını. Yanlış.
Anayasa olarak sadece savaş dönemi olursa, yani bir savaş olursa ve o da yine meclis kararıyla.
Tabii ki, tabii ki. Savaş, tabii ki. Meclis kararıyla evet.
Yani anayasal bu öngörülüyor.
Ya şimdi hukuku tanımamak hayra alamet değil.
Çok büyük bir olay yaşadık. Büyük bir felaket.
Büyük olay, Allah beterinden saklasın.
Amin.
Beterin beteri var çünkü.
Tabii tabii.
Allah ya evrenlere rahmet, kalanlara e, sağlık, şifa diliyorum.
Amin. Amin.
Şafi ismi hatırına şifa versin Rabbim.
Amin. Amin.
Kardeşim yani bunlar böyle. Yani şimdi yapılacak tek şey var. Vaktinde seçim yapmak.
En azından diyorsunuz on sekiz Haziran'da.
on sekiz Haziran'da seçim yapıp artık herkes bildiğini bildiği yere versin.
Devam. Seçim konuşulacak zaman mı yoksa?
Bence şu anda yani seçim.
Neden değil?
Yani şu an zaten e, çok kötü günlerdeyiz ekonomik olarak olsun. Yani çok bu şu anda hiç düşünecek bir zaman değil bence.
Normal e, normalde on sekiz Haziran e, tarihli ama biliyorsunuz bir Mayıs olarak öne çekilmişti, Mayıs on dördünde. Sizce e, yani ne zaman yapılmalı seçim?
Bence bir Eylül'e falan ertelense iyi olur.
Ha, yine bu yıl içerisinde diyorsunuz ama biraz daha ileri tarihte.
Biraz daha ileri tarihte diye düşünüyorum.
Peki var mı eklemek istediğiniz başka bir şey?
Yok yani başımız sağ olsun diyorum.
Hepimizin başı sağ olsun. Büyük bir badire atlatıldı. İnşallah yaraları sarma zamanı.
İnşallah hayırlısı olur.
Seçim konuşacak zaman değil şimdi şu anda. Bak ben e, deprem, deprem mağduruyum.
Ne zaman yapılsın? Geçmiş olsun. Var mı sıkıntınız?
Malatya'dan geldim. Evlerimiz e, oturulmaz durumda.
Evet, doğru doğru.
Ağır hasarlı.
Evet.
Yani geldik buraya şu anda. Şimdi şu anda seçimin düşürülmesi bence mantıksız bir şey.
Mantıksız.
Evet.
E ne zaman yapılsın?
Yani ülkemiz şu,
Çünkü hayatta ne yazık ki devam ediyor.
şimdi ülkemiz şu anda e, bu deprem mağduriyetini gidermekle meşgulken kalkıp da bir de bir seçim e, dolayısıyla tonlarca parayı böyle çarçur etmek, harcamak, boşuna harcamak bence gereksiz. Onu o seçim yapacaklarına, o seçimde harcayacakları parayı vatandaşa harcasınlar. Yani benim görüşüm o.
Ne zaman yapılmalı size göre? Yani bir tarih söyleyecek olursanız.
Ee, ne zaman yapılmalı? Yani hiç olmazsa şöyle bir ortalık duruluncaya kadar, vatandaş tekrar eski haline böyle bir dönünceye kadar, yani en azından bir yıl geçmesi lazım.
Bir yıl diyorsunuz. Yani iki bin yirmi dört Mayıs.
Ya iki bin yirmi dördün Mayıs olur, Nisan olur, Haziran olur. Ama aradan bir zaman geçmesi lazım yani.
Ama işte anayasal olarak da savaş şartları geçerli olması gerekiyor. Onu da meclis kararıyla alınması gerekiyor.
Vallahi şimdi yani şimdi şimdi olağanüstü
Ee, anayasal olarak böyle bir kural var.
şimdi olağanüstü bir durum var. Yani e, bir ilde olmamış bu deprem. on bir tane il.
Hemen hemen bütün illerin yarısı yok.
Doğru.
He. Bak yani o kadar insanlar mağdur durumlar var şimdi orada. Ben geldim burada, inanın rahat yatakta yatıyorum. Yemeğimi yiyorum. Yani ne bileyim herhangi bir sıkıntım yok şurada. Ama aklımda oradaki insanlar da hep.
Hepimizin aklı orada.
He. Yani ben şimdi, şimdi demin çocuklar dediler ki ya e, burada hava çok güzel.
Biz de on gündür bölgedeydik.
Dedim inşallah bizim orada da hava güzeldir de dışarıdaki olan kardeşlerimiz üşümezler. He. Yani aklımız hep onlarda.
Evet.
Biz buradayız ama olmuyor yani.
Seçim konuşulacak zaman mı yoksa seçim tarihinde ve zamanında yapılmalı mı?
Yani şu anda seçim konuşulacak zaman değil. Herkesin birlik olup depremi en iyi şekilde, en az hasarlı şekilde yardım edecek şekilde davranmamız gerekiyor. Yeri geldiğinde seçimi de konuşmamız gerekiyor. Seçim ertelenir mi? Bence ertelenmemesi gerekiyor. Belli bir tarih seçildiyse o tarihte yapılması gerekiyor. Ama şu
Ama diyorsun ki yani ilk etapta bir konuşmaya hacet yok diyorsun yani.
ilk etapta konuşulmuyor. Aynen öyle. Şu anda yapmamız gereken insanlara yardım etmek. Daha az hasarla bunu atlatmak. Yani şu anda laf söylemek zaman değil, birlik olup taş altına elimizi koymamız gerekiyor.
Diyorum ki seçim konuşulacak zaman mı yoksa seçim tarihinde mi yapılmalı?
Değil kardeşim. Şimdi işimiz var. Değil, hiç alakası yok. Derdimiz büyük.
Büyük, doğru.
Sıkıntı yok. Benim diyeceğim başka bir şey yok.
Ne zaman olmalı sizce?
Zamanı değil kardeşim. Zamanı değil yani. Belli değil mi ortam?
Ortam çok kötü.
E yani biz de onu dedik.
Deprem bir taraftan, bir taraftan sıkıntı.
Biraz birbirimize iltimas göstermemiz lazım. Ne zaman gerekiyorsa o zaman yapılsın. Doğru mu?
Şu anda bilmiyorum ama hiç hoş değil böyle şeyler.
Seçimin konuşulması.
Kesinlikle insanlara yardım edilmeli. Yani zor bir durumdayız, zor bir süreçteyiz.
Evet, evet, evet.
Evet. Yani seçim bilmiyorum ama zamanı geldiyse olabilir. Ama yani şu anda bilmiyorum konuşulmalı mı, konuşulmamalı mı? Onun için de bir şey diyemeyeceğim ama emin değilim. Te- Evet, kararsızım.
Kararsızsınız yani. Ertelenmesi konusuna nasıl bakarsınız?
Hiçbir fikrim yok. Yani bilmiyorum devlet ne düşünüyor, insanlar ne düşünüyor. Ya bu bir kurallar için olması gereken şeyler herhalde, değil mi? Teşekkür ederim.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Şu an deprem olduğu için biraz daha bir acıların geçmesi gerekiyor bence. Hani biraz daha depremden sonra, yani şu günde konuşulacak değil. Biraz vakti var. Bir iki ay kadar vakti var diye düşünüyorum.
O zaman yani Haziran on sekizinde olabilir mi diyorsunuz?
Tabii ki olabilir, olabilir ama tabii bunların
E zaten ol, olması gereken tarih o da.
şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi olabilir ama bunun tam olarak değerlendirilmesi şu gün değil. Hani bir iki ay sonra değerlendirilip ertelenebilme kararı da alınabilir, yapılma kararı da alınabilir. Ama şu an için şu günde konuşulması doğru değil bence.
Acılar tazeyken diyorsunuz.
Tabii ki şu an herkesin bir acısı var. Herkes bir şey peşinde, can derdinde. Şu an seçim günü değil yani.
Bence tarihinde yapılmalı.
Hiçbir sakınca yok. Niye zamansız olsun ki? Takdir Allah'tandır yani. Tam deprem oldu.
Yaşadık bir olay diyorsunuz.
Olandık, yaşadık. Allah herkesin onlara rahmet versin, ölenlere rahmet.
Amin. O yüzden sıkıntı yok diyorsunuz.
Bence ses yok, sıkıntı yok. Hayat sonuçta devam ediyor.
Ne yazık ki.
Yani yapılacak bir şey yok. Emir büyük de, büyük yerden. Herkes alnına gelen yazılanı yaşayacak, görecek. Bundan kurtuluş yok. Rabbim bir daha yaşatmasın böyle acıları. Devletimize, milletimize. Ne diyeyim başka?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Söz Milletin programının bir bölümünün daha sonuna geldik. Vatandaşlarımızın görüşleri az önce izlediğiniz şekildeydi. Seçim genel olarak konuşulmasa daha iyi olur deniliyor ama beklentinin elbette seçimin yapılması yönünde ağırlık kazandığını da ifade etmek gerekiyor. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.